İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Sizin bahçenize de göz attık Bayan Kokila. Geriye sadece Dakşa'nın bahçesi kaldı. Bakın, Dakşa da burada. Karpuzunu da alıp buraya gel canım.
Bayan Kokila, bu Bayan Vakil ve bu da Bayan Depa. Sanırım ikisini de tanıyorsunuz. Bahçe müsabakamızın hakemleri onlar. Puanları onlar veriyor.
Tamam.
Kısa bir süre sonra sonucu açıklayacaklar.
Hayır, hayır, durun biraz. Beni bekleyin. Ne aceleniz var ha?
Anne, neredeydin sen?
Tüm bahçelere göz attıktan sonra kararımızı verdik efendim. Bizim camianın en güzel bahçeleri Daksha Dolekia'nın ve Rashi Modi'nin.
Bunlar bahçeyle ilgiliydi. Ama bu müsabakanın galibi en büyük, en sağlıklı ve en tatlı karpuzu yetiştiren aday olacak.
Daksha, Rashi, lütfen karpuzlarınızı buraya getirin. Baksana, Daksha'nın karpuzu Rashi'nin karpuzundan daha büyük.
Önce tartalım ve kararımızı ondan sonra verelim.
Evet, ikisini de hemen tartın. İnek gübresinin bitkilerin gelişiminde pek fazla faydasının olmadığı belli.
Dakşa, kapa çeneni.
Rashi, Daksha, bu yaptığın çok yanlış. Bir şeyi asla unutma. Bu müsabakanın gerçek sahibi şimdi henüz açıklanmadı. Bu yüzden o çeneni bir süre kapalı tutarsan çok iyi olur.
Vay canına Rashi, tebrik ederim. Senin karpuzun 1,5 kilo geldi.
Şu ana kadar tarttığımız karpuzlar içinde en ağırı buydu canım.
Evet ama karpuzumun tadına da bakın lütfen.
Bir dakika. Önce Rashi'nin karpuzunu keselim. Bal gibi karpuz. Daksha'nın karpuzu Rashi'nin karpuzundan daha büyük. Ayrıca iyi olgunlaşmış gibi.
Evet, öyle.
Olamaz. Sadece 1,2 kilo mu?
İyi ama bu neyi değiştirir ki? Benim karpuzum daha büyük. Eminim tadı da daha iyidir. Hadi kesip tadına bakın.
Aa, karıncalar.
Karıncalar,
İnanamıyorum.
Karınca mı? Neden? Dakşa? Ne oldu? Karpuzunun büyüklüğü ve tatlılığıyla övünüyordun ama. Ne oldu?
Ama içi karıncalarla dolu. Hey Dakşa, karpuzunu karıncalarla olgunlaştırdın. Neden bize söylemedin sen? Evet, şu işe bak. Demek sırrın buymuş. <laughs>
Bayan Urmila, Rashi.
Bu mümkün değil. Bunu Rashi'nin yaptığına eminim.
Hey!
Şuraya bak Dakşa. İçi karıncalarla dolmuş. Karpuzun karıncadan neredeyse görünmüyor.
Bu müsabakanın galibini duymak istiyoruz. Bu müsabakanın galiplerini açıklıyorum. Rashi Modi ve Gopi Modi.
Kazandım, kazandım. <laughs>
Rashi abla, sanırım Dakşa'nın karpuzuna karıncaların saldırmasından tamamen biz sorumluyuz. Demek istediğim, bazı karıncalar bizim bahçemizden oraya geçip karpuza girmiş olmalı. Onun için gerçekten çok üzüldüm. Buna bir çözüm bulmalıyız. Bana sorarsan onlara bu durumla ilgili gerçeği söylemeliyiz.
Ne diyorsun sen? Üstelik bu Dakşa'nın hatası. En başta bana şekerli suyu tavsiye eden kendisiydi Gopi. Bu yüzden Dakşa şu anda yaptığının bedelini ödüyor. Pekala, doğru. Hatamız var ama ben karpuzumla Dakşa'dan daha iyi ilgilendim canım. Bu yüzden kazanmak benim hakkımdı, tamam mı?
Evet, bu müsabakanın galipleri, yani Gopi Modi ile Rashi Modi, bizim camiamızdan ödül olarak tam 40.000 rupi alacak.
Teşekkürler.
Rashi, sana bir söz vermiştim. Bu yarışmayı kazandığın takdirde bu ödül dışında sana özel bir ödül vereceğimi de söylemiştim. Bu 20.000 rupi senin ödülün. Gopi kızım, sen de bu müsabakanın galiplerinden birisin. Bu yüzden bu 20.000 rupi de senin ödülün.
Rashi, zaferin için seni tebrik ederim. Elbette seni de Gopi kızım.
Teşekkür ederim.
Bu parayla alışverişe çıkacağım.
Evet, seni alışverişe ben götürürüm ha? <laughs>
Rashi kızım, karpuzuna gerçekten çok iyi ilgilenmişsin. İnanıyorum ki ileride bir anne olduğun zaman kendi çocuğunla da çok güzel ilgileneceksin canım.
Rashi kızım.
Hayır Gopi gelin. Bırakalım da Rashi annesiyle biraz baş başa kalsın.
Rashi?
Anne, neden mutluluğum kısa sürüyor? Neden her seferinde mutluluğum yarım kalıyor? Neden bu kadar şanssız bir kadınım? Neden? Neden benim de bir çocuğum olmuyor? Ha? Neden anne? Neden?
Sakin ol kızım. Ağlamayı bırak, ağlama. Ağlama artık yeter. Ağlama.
Hayır anne. Bana sahte umutlar vermeye kalkma.
Olur mu hiç kızım? Doğruyu söylüyorum. Çok yakında bir bebeğin olacak. Sen de anne olacaksın. Annene güven kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.